Bir dakika. Abi bir dakika ayağını çek abi.
C P R'la beraber devam edin isterseniz.
Tamam. Yara devam. Ay ay ay. Hastayı sabitleyelim. Var mı Muharrem abi? Destek atalım. Adrenalinimiz var mı? Dört dakika. Bir ters. Şimdi dönmesi lazım.
Şöyle karşıma gel de o Sabitlemek zorunda ya.
Geliyorum.
Tamam mı? Ayak tamam.
S F devam etsin. Gerekir oradan destek at. Haydi. bir, iki, üç. Evet.
Sağ taraf.
Dönelim. Evet. Zeynep sesimi duyabiliyor musun?
Bilincimiz aynı.
Bilinç aynı. Sol.
Tansiyonumuz ona altı.
Tamam, S F devam ediyor. bin cc gittiyse bin cc daha takacağız.
Kan şekerimiz seksen beş.
Tamam, güzel. Abi komutu sen verdin.
Hastanın güvenliğini sağlamak için.
Üşüyor musun? Hemen ısı.
Ben bu tarafında duracağım, sen bu tarafında.
Ben yönü yön vereyim.
Çekiyoruz. Selda, sen benim arkama geç. Sabitlemesini yapalım. Isı battaniyesini örtelim. Hasta hipotermi gri şekli yere gelecek şekilde.
Ayak ucunda bir duralım.
Evet Selda geç arkama. Selda arkama.
Durun arkadaşlar şimdi. Aldım.
Bastığınız yerlere sağlam basın. Ayağınızın altında tahta olmasın.
Komuta, komut, Komut ver.
Sağlam mısınız?
Sağlamız.
bir, iki, üç. Kafanıza, kafanıza dikkat edin. Şimdi güvenle var. Şuraya tekrar bir, iki, üç.
Lütfen.
Vitallerde tekrar bir değişikliğimiz var mı? Sorgulayalım.
Hemen vital bakıyorum.
Tansiyon, tansiyonunu ölçelim. Tansiyonumuz.
on yedi.
Tamam arkadaşlar. Vita, şey, serumumuz, mayemiz aynı şekilde devam etsin. Tansiyonu düzeliyor hastamızın. Solunumu düzeldi. Satürasyonumuz, pulsumuz orada takılıydı. Pulsumuza bakıyoruz. Satürasyonumuz düzeldi.
Beyefendi sakin olun. Her şey normal şu an.
Su içeceğim mi su?
Beyefendi,
Su, su verin ya. Siz ne yapıyorsunuz? Su verin. su.
Tamam, su şu an yanımızda yok. O yüzden sen su getir.
Susadı bak iki saattir orada göçük altında.
Göçük altındaki su, kirlenmiş, biz onu gördük.
Su ver,
Temiz su getirir misin?
Ben getir, ben vereyim ben. Tamam yanımda var, hemen içireyim dur.
Temiz su getir. Tamam ver.
Ya dur.
Ver bana.
Şu an her şey normal. Bak hastanıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamam, sakin ol.
Sakin olun lütfen, tamam mı?
Neden böyle bağladınız?
Şu an taşıyacağız onu.
Taşıyırken düşmesin diye.
Ben de yardım edeyim. Çekil.
Tamam sen bekle, ben, sana yardım yardım ol, yardımcı olman gereken yerde söyleyeceğim.
Ben tutayım, oradan tutayım.
Biraz bekle, beni sabitleyelim önce, olur mu? Sen bekle sabit.
Aa, ben çok tedirgin oldum ya, çekil.
Amca hadi gel. Amca hadi gel.
Afaçı arkadaşlardan.
Gel.
Hep böyle yapıyorsunuz hep.
Çalışsınlar bırak. Yapsınlar işlerini hadi gel.
Bir dakika. Tamam, bekleyin. Tamam mısınız? Evet. Tamam. Devam. Bir dakika burada bırakabiliriz.
Nabız bakıyorum. Taraflı.
Komuta merkez tim altı.
Saniyenin altında kapiller geri dönüm.
Vaka alındı teslim noktasına çıkış yapıldı, tamam.
Pansımızı taktık.
Hastamız elli yaşında erkek hasta. Gittiğimizde solunum, yardımcı solunum kasları devreye girmiş, solunumu fazlaydı. <coughs> Oksijen tedavisine başladık. Göğüs kon-, e, kontrolümüzde sağ tarafta pnömotoraks tespit ettik. E, geniş mandrelli yeşille pnömotoraksı ekart ettik. Oranın rahatlamasını sağladık. Solunum normale döndü. Dolaşımı normal. <coughs> Hastamızın sağ kolunda fraktür var. Ee, tansiyon düşük olduğu için kritik seviyelerde damar yolumuzu açtık. Çift taraflı damar yolu açamadık bu taraftan kırık olduğu için tek taraflı açabildik. Komuta merkez tim altı. Komuta merkez tim altı olarak vakamızı noktaya teslim, hastaneye teslim ettik. Olay yerinden ayrılıyoruz. Tamam.
Toparlanmış içeride.